Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni premium sandık oyunu ne zaman eklenir, yeni premium sandığın içeriği belli oldu mu, yükseltilebilir silahı ne, bundan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcı sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Abone olmayan da bir zil var, zil tüm aktif bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Güncel olarak PUBG Mobile içerik üretiyorum. Aradığınız çoğu şey kanalda mevcuttur. Kanala göz atmanız yeterli. Öncelikle yeni premium sandık oyuna ne zaman eklenir? Hemen bu soruya cevap vermek istiyorum. Sandık kısmına geçiyoruz. Buradan özel sandığa geçiyoruz. Özel sandığın gitmesine bir gün daha ekliyoruz. Geliş tarihi premium sandığın belli oluyor. Özel sandığın gidiş tarihi 19 gün sonra gözüküyor. Bir günde bekleme ve ekleme süresi var 20 gün. 20 gün sonra yeni premium sandık oyuna ekleniyor. Yükseltilebilir silahı belli değil ancak tahmini olarak birkaç tane silah göstermek istiyorum sizlere. Su tabancası Scarlet'e gelebilir 7 seviye. Ki bu gelirse alırım. Premium sandığım yetmese dahi UC basar alırım. Yani ben öyle düşünüyorum. Bir diğer tahmini silahım ise hemen bakalım. Şöyle yukarı doğru kaydırıyorum. 7 Denizler AKM. Ancak bunun da gelme ihtimali çok düşük. Suyla alakalı bir mod olacağı için Atlantis modu, suyla alakalı bir premium sandık içeriği hazırlanıyordur. Bundan kaynaklı silahı da su temasındadır diye düşünüyorum. Şimdi bir diğer fikrim ise bu, ama bunun gelme ihtimali ya binde bir. Çünkü 8 seviye bu. Sizce hangi silah gelebilir? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Yükseltilebilir silahı belli değil. Birkaç tane eşyası belli oldu. Gelin hep beraber bir inceleyelim. Premium sandıkta bulunacak bazı eşyaların beta görseli bu şekilde, oyun değişik yapma hakkını gizli tutar. M16A4 deseni gözüküyor ancak yükseltilebilir değil. Kask, paraşüt deseni, Molotov kokteyli, saç ve kıyafet de bu şekilde gözüküyor. Yani bayağı değişik. Premium sandıkta zaten güzel eşyaların çıkma ihtimali çok düşük. Erkek karakterde nasıl gözüküyormuş bir de o şekilde inceleyelim. Erkek karakterde bayağı bir baba yiğit durdu. Şimdi bir de diğer desenleri inceleyelim. Bakalım diğer desenler nasıl gözüküyormuş. Molotov bu şekilde. Bayağı güzel. Paraşüt deseni bu şekilde gözüküyor. Kask deseni bu şekilde. Bir de silah desenini inceleyelim. M16A4 deseni ise şu şekilde. Yükseltilebilir değil. Düz silah. Kıyafetle uyumlu. Mor temasına özgü bir eşya uyumu yakalanmış. 8 adet premium sandığım varmış. Parçalara bakalım bir de. 72 adet de parçam bulunuyormuş. Sizde kaç adet premium sandık var? Yeni gelecek olan premium sandık açmaya değer mi? Yorumlar kısmında buluşalım. Daha sandığın tam içeriği böyle değil. Bu daha beta görseli. Ufak tefek bazı şeyler belli oldu. Silah deseni, yükseltili bir silah deseni şu an için belli değil. Ben tahminlerimi sizlere gösterdim. Şimdi gelin bir de hesabımdaki ilklerini açalım bakalım hesabım ne kadar şanslı.
Riverside Neon'la başladık. Uçaklar hiçbir şey vermiyor. Jeton dahi atmıyor. Salak salak boya atıyor. Sonunda bir yüzük atabildi. Ya yüzük ya boya. 11 tane açtım, şaşmadı. Hep aynı gidiyor. Lovers'a bakalım bir de. Burası iyi gibi. Jeton atıp duruyor genelde. Şimdi olmayan silahın olmayan eklentisini vermiştir. Popülerlik verdi. Olmayan silahın eklentilerini topladım. Tamamdır. Hemen diğer sandık kısmına geçelim. Materyalitaydı neydi? Kaç boyamız varmış? 1499. Bayağı iyi birikmiş. Diğer spin'e bakalım. Oha materyal. Ulan püh, başka bir şey dileseydim. Az önce materyal atsın dedim. Materyal attı. 23 adet materyalimiz bulunuyor. Bütün dilek hakkımı başa kullandım. Püh. Kırmızı kristal. Holobali'ye bakalım bir de. Holobali'de pek bir şey vermiyor. Jeton kesin. Evet. Tekrardan uyarıyorum izleyicilerim. Hala yorumlarda soranlar var. Videoyu izlemiyorsunuz. Direkt yorumlardan cevap alıp gitmeye çalışıyorsunuz. Lütfen emeğe saygı. Videoyu izleyerek cevap alın. Yorumlardan cevap almayın. Bu gördüğünüz yoldaş çarkı ve araç çarkı bir sonraki etkinliğe devrolan jetonlar yer alıyor. Yani buradaki kullandığımız Holobody jetonları bir sonraki etkinliğe devroluyor. Ya da buradaki kullanacağımız araç jetonları bir sonraki etkinliğe devroluyor ve istediğiniz etkinliklerde kullanabileceksiniz. Eskiden süreliydi. Şimdi süreli değil. Çantası. Doktorun kabusu süslemesi. Kaçıncı çıkışı bu? İlkmiş. Çıktı sanıyordum. Ha, şu morla karıştırdım. Pardon tamam. Bununla karıştırdım. Bunda süresi uzun. Onu UC'yi Datça'ya tek atacağım gibime geliyor. İyi bir çanta süslemesi materyal aldık. Özel sandık ve Mayan Fares'e bakalım bir de. Bu arada hesap tanıtımı paylaştım. Kanalda gösterebilirsiniz. Hesabımı merak edenler vardı. Merak edenlere özel video paylaştım. Haydi bakalım. Sandık kuponu parçacığı. Yani iyiydi. Materyal parçacığımız kaç tane bizim? 23 de o ufak parçacık 5 tane. 5 daha olduğunda 24'ü tamamlıyoruz. Güzel. 53 adet de Mythic Force destansı amblemim varmış. Haberdar olmak için arkadaşlar size videoyu göndermeyi unutmayın. Videoya like atarak ve unutmak destek olsanız sevinirim. Seviyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun canlar.